Turuncu takımdayız. Puanınızı görelim. iki, bir.
Emek, iki kanaat.
Bir emek, iki kanaat.
Kanaat.
İki kanaat.
Kanaat notu verdiniz. Turuncu takım.
İki.
Kim başlamak ister?
Muhammet başlayacak.
Teşekkürler Muhammet.
Yani Murat o kadar konuştun konuştun, millete saydırdın ettin, ben öyleyim, ben böyle şefim bilmem ne. Saydırdın da saydırdın, benim yemeğimi ağzından çıkardın, peçeteye soktun, attın, her şeyi ettin. Bu muydu senin tabakların?
Aynen buydu tabak.
Bu kadar mıydı? Ben sana daha yüksek bir şeyler beklerdim ya. Vallahi şok oldum ya.
Tam şu anlık buydu yani.
Ya Murat, Magnolia. Ya ufakken şeyle, e, bisküviyle süte bandırdığımız Magnolia.
Evet, neyi vardı? Magnolia nasıl oluyor? Bir tarif eder misin? Biz de öğrenelim.
Ya içinde meyve ya, ben ilk kez yedim, limonun içinde ne işi var? Limon suyu nedir ya?
Tamam,
Limon suyu yok
Limon
yok, dur bir dakika.
zaten.
suyu yok içinde bu arada.
Zest var.
Bir dakika, bir dakika.
Neyse işte limon tadı geldi.
Bırakın yorumunu yapsın ya.
Tam tabii.
Kesmeyin adamı.
Tabii tabii yok.
Benle konuşuyor, ben cevap
Kesmek değil de limon suyu yok. Onu
Yok
veriyorum ona.
söyleyelim.
ben şey yapıyorum ya, konuşuyoruz bile.
Ha, iletişim kurmaya çalışıyorsun anladım.
Ha.
Ben sadece yorum yapıyorsun sandım.
Yani diğer yemeğin ismi Lazyana'ydı.
Biraz yana.
Ne?
Ben Laz olduğum için Lazyana'dan iyi giriyorum. Onun için kusura bakmayın.
Öyle olsun.
Ya hamuru pişmemişti. Alttaki hamur ya bizim benim tabağıma rastladı.
Evet evet tamam.
Bizim ve şey yaptı.
Sadece sizin tabağa rastladı ama doğru. Buna hakkaniyetli yaklaştığınızı biliyorum, sıkıntı yok.
Ben daha önce yememiştim Laz, o dedim. Bak yine dilim dönmeyi anladın mı? La, Laz yani işte. Sanki böyle kıymalı börek yedim gibi geldi bana. Hiç yememiştim.
O da güzel be.
Bir farklı bir şey yoktu da onun için anlatmak istedim.
Tamam, teşekkürler.
Ama çorba benim hoşuma gitti.
Anlıyorum, teşekkürler.
Kıymalı börek de güzel bir şey ya.
Hafifti, iyiydi, ağır değildi.
Sağ ol. Teşekkürler.
En azından bir şey hatırlatmış. Kıymalı börek mesela. O da bir şey. Güzel.
Ama ismi o zaman kıymalı börek yaparız üzerinde.
O başka bir şey tabii. Neyse teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ya ellerinize sağlık gerçekten.
Afiyet olsun. Sağ ol, sağ ol, teşekkürler.
Ama kırılma bilmek bu bir yarışmada yine diyeyim bak. Murat,
Öyle.
Efendim?
canını yerim.
Ben de senin.
Murat sen mi devam edeceksin?
Yok. Tolga devam edecek. En son ben olacağım.
Tolga ile devam ediyorsun. Peki.
Ee, ben Yağız'a da buradan katılıyorum. Özgüven abi bir şefin olmazsa olmazı.
Öyle.
Kesinlikle herkes özgüven. Yani sadece şef olarak değil, hayatta da insan özgüvenli ve karakterli olmalı.
Tabii ki.
Ee, ama aşmamak lazım ya. Yani Kadir, çünkü ben bugün mesela Murat'la iletişim kurmak istiyorum. Sen çok girdin araya, biz hiç konuşamadık. Ben daha çok sohbet etmeyi isterdim. Ya da birbirimize laf atıp eğlenmek de isterdim. Ee, yani daha güzel bir atmosfer ol- olurdu.
Aynı şekilde. Ben de daha güzel bir atmosfer bekliyordum zaten.
Ne oldu peki? Ne engel oldu?
Yani şey, e, iletişim kuramadık. Biraz gerilebilirdik. E, gerilirsek tabaklarını...
Hayır, her, ters bir tepki mi aldın? Onu anlamaya çalışıyorum. Nerede bıraktın iletişimi?
Ben e, ilk zaten bir kere Murat'a seslendim.
Aha.
Murat'la konuşmak istedim. Konuşabildik, konuşamadık.
Neyle ilgili seslenmiştim ben tam hatırlayamadım.
E, Murat,
Bolognese mi?
Böyle şeye bak.
ayrıştınız mı? Yani herkes kendi köşesine mi çekildi gibi bir şey söyledim Murat'a. Ama Biz daha Murat'la sohbet etme, yani ufak bir cevap değil de biraz alaylıydı.
Ha, ufak bir cevap verdim hani beraberiz tarzı bir cevap verdim sana. Yo beraberiz dedim ben ona.
Yani
Evet evet. Hatırladım.
e, söylemek istediğim o. Yani çok devam edemedim çünkü belki gerilebilirdik. Tabaklarına yansırdı. E, yansısın, evet yani yansısın istemedim.
Sebep olurdun diyorsun.
Çünkü gerçekten sevdiğim karakterler ve gerçekten e, meslekte çok ileriye gideceklerine inandığım kişilikler. Biz bir puan verebilirdik aslında ama bu onlara misilleme gibi olurdu. Bize yakışmazdı. Ben özellikle çok direttim iki olmasını. Gerçekten lazanya pişseydi, e, yok lazanya değildi, börekti bilmem ne, ben o yorumları görmezdim.
Şöyle söyleyeyim sadece, e, o da çok fazla detayına girmeyeceğim ama yani e, özellikle e, Murat'la alakalı olarak söylüyorum bunu. E, eleştiri dozunu çok fazla kabul edemediği için e, çok da fazla polemiğe girmeyeceğim. Sadece programı tekrar seyrettiğiniz zaman sadece hijyen koşullarını bir gözden geçirin komple bir şekilde. Özellikle Murat'a söylüyorum.
Teşekkürler.
Yanıt verebilir miyim?
Tabii tabii.
Şimdi ben aynı zamanda az önce mavi takımla ilgili de Elif'in söyledikleriyle ilgili bir cevap vermeyi tercih ediyordum ama orada geçtik sizin ekibe. Yorumlarınız için şu anda altı kişi için söylüyorum. Çok teşekkürler.
Dokuz.
Bizim özgüvenli olmamızın sebebi yaptığımız yemekler değil. Ben ona bir ayrıntı getirmek istiyorum. E, çünkü biz gerçekten özgüvenliyiz. Hala buradan rezil tabaklar çıkarsak da özgüvenliyiz. E, arasındaki ince çizgiden bahsettin. Çok teşekkürler. Bu çok iyiydi. E, biz ince çizgiyi kaçırdığımızı düşünmüyoruz. Çünkü o ince çizgiyi nerede kaçırmıyoruz? Biz iyi ve kötü eleştirilere her zaman kendimize iyi olarak alıyoruz burada. Yani siz burada tabaklarımızda berbat da deseniz o bizim için iyi bir eleştiri. Çünkü biz mesleğimizde her zaman başarılı olmak istiyoruz. Her zaman iyisini yapmak istiyoruz. Burada hepinizin bildiği kadarıyla da burada kısıtlı imkanlarımız var. Bu kısıtlı imkanlar doğrultusunda da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şeker geliyor dedim, pudra şekerimiz yok örneğin. E, limon baskın dediniz, Magnolia'yı hepiniz biliyorsunuz. Çeşitli meyvelerle, çeşitli ürünlerle yenilen bir ürün. Biz size burada bir ekstrem bir ürün sunmak istedik ki çünkü hiçbir meyvemiz yok. Her şeyin içine kayısı atmaktan şikayet ettiğiniz için.
Sadece meyve değil ki, pardon, Magnolia'nın içerisinde bir sürü şey var zaten ekstra.
Özür dilerim. Kayısıdan sürekli şikayet edildiği için üç günde biz onda bir limon tadı vermek istedik. Çünkü en uygun ürünün burada bu olduğunu düşündük. O yüzden bunun içine de limon kattık. Ama özgüvenimizle alakalı e, devamında da konuşabileceğini tahmin ettiğimden dolayı bizim buradaki özgüvenimizin kaynağı yani aslında insanlar. Aynı yani buradaki insanlar da siz olduğu için sizsiniz. Yani sizin kötü eleştirilerinizde, iyi eleştirilerinizde bizim özgüvenimize özgüven katar. O yüzden şu anda yapan da yapmayan da herkesin yorumu için teşekkür ediyoruz.
Rica ediyoruz.
Bu kadar.
Yorum yapanlardan cevap vermek isteyen var mı?
Şey dedim, buradaki kişilere göre, yorumlarına göre mi?
Hayır, yani şunu da, şunu kastetmek istedim.
Yani biz daha iyiyiz bazında mı söyledin, onu anlamadığım için.
Asla şunu söylemek istedim. Hani hayatınızda e, çevreniz sürekli değişir, statünüz değişir, çok farklı insanlarla tanışırsınız.
Öyle.
Çevrenizdeki insanlar değiştikçe onlardan aldığınız eleştiriler yapıcı da olsa, sizi kötü de eleştiriyor olsalar bunlar sizi her zaman ileriye, ileriye taşıyacaksa bunlar sizin özgüveninize özgüven katar demek istedim.
Okey.
Şu anda burada bizim de çevremizdeki insanlar siz olduğunuz için sizin eleştirileriniz bize bunu sağlıyor.
Tamam. Yanlış anlaşmaya mahal vermesin diye özellikle sordum bu soruyu.
Ha, evet evet sağ ol, yani bu şekilde söylemek istedim.
Ben şunu da ekleyeyim. Bak mesela çok basit. Ne kadar ön yargılılar. Sen Ne kadar pozitif bir şey söylemişsin. O da diyor ki acaba e, biz mi kötüyüz, bizi mi ezmeye çalışıyor? Yani böyle bir ön yargı oluştu insanlarda.
Evet olabilir.
Ama yani bir yarışma
Yok yok, asla öyle bir şey değil.
Bizim söyle aynen.
atmosferinde çok normal. Yani bir cümleyi kurarken ucunun nereye gideceğini çok...
Evet, söylemek istediğimiz bu.
Murat'ın buradaki müdahalesi çok doğru o yüzden. Yani merak ettiğinden değil, belki de onun kendini
Evet evet söylemek istediğimiz.
Kesinlikle.
açıklamasına fırsat vermek için sordum.
Çünkü Kadir'in yapısında öyle bir tarz olmadığını biliyorum ben.
Aynen.
Teşekkürler. Asla.
Ama on beş saniyede makarnayı öğreteceğim, ayrı mesele.
Tekrar.
Umarım.
<laughs>
Peki, e, ben burada başka bir bakış açısıyla gireyim. Murat'ın e, söylediği bir söz var. Her takımda bir şef var. Bizim takımda herkes şef. Yani takımı ayırmak ya da bu özgüvenli cümleleri kurmak anlamında belki buradan bakıyorlar diye soruyorum. Takım olarak söyleyebilir miyim diye bir soru işareti koyayım, yoksa sadece Murat'ın fikri midir diye de bunu sorarak topu size atayım.
Yani şimdi şöyle bakınca yani bugün farkındaysanız iletişimde bir kopukluk yoktu. Hani zaten dağıldık ve hani bu kadar kısa bir sürede herkesin hani boşa düşeceğini bilmiyordum. Ben mesela yaptım ürünlerimi. Dilan'a sordum. Kadir geldi bana sordu bir şey var mı diye. Ya çok hızlı bitirdik. Diğerlerinde sürekli bir kargaşa vardı.
Bizim e, gruplar arasındaki dengelere baktığımız zaman kendilerini çok üstün bir seviyeye koydular.
Murat'ın gereksiz bir özgüveni var. Çok kendine güveniyormuş gibi gözüküyor ama bence onların takımındaki sadece ve sadece Kadir Şef.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.